Selen Hanım, siz son zamanlarda çok gündeme geldiniz. Bu işte bileği kuvvetli kadının galiba görüntüsü. İnsanlar bu görüntüyü sizde gördüler. Bir video izleyeceğiz şimdi sahadan. Bir basketbol antrenörü, bakalım böyle de olabiliyor muymuş? Görelim, ses var mı? Duralım, duralım, duralım. Ben bu videoyu iki aşamada değerlendiriyorum. Birinci aşamada çökmek istediğimiz birkaç otel var. Oralara acaba bir el atabilir misiniz? Ya da bir otopark meselemiz vardı diye. Hani orada size başvuralım mı acaba diye görüyorum. İkinci bölümde de <laughs> insanlara koşup bağırıp çağırırken de başka bir şey görüyorum. Bir daha izleyin ne olur. Bir daha baştan izlemem mümkün mü acaba? Dur! Hayır, burada biraz önce yani şu bak, şu tam burası.
Fırtınadan önceki sessizlik anı.
Burası ve arkada korku içinde bakan adamlara bakın. Yani <laughs> ha? Yani birisi başına öne eğmiyor, öyle değil de arkada yani ne olacak acaba diye korku içinde bakan ve o potanın yerini değiştirin, buraya getirin o potayı diyen bir bakış. Devamı. Bir çakın bakayım. Dur. Bak dur. Ceket çıktı. Ceket çıktı. Bu numaraları gördük biz Fatih Terim'de filan ama bu daha iyisi geliyor. Devam. Dur. Al şunu. Çok acayip. Çok acayip. Devam. Bu ne abi şimdi? Bu ne? Karizma yerle bir oldu. Dur. Bak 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 bak. Bak. Of, çok acayipmiş. Çok acayip. Devam.
Çok iyi.
Hop dur.
Oo işte.
<laughs> Şunları hemen götürün. Şu karşı takımı tamamen temizleyin. Cesetlerini de bulamayacakları bir yerlere koyun. Gelin. Devam. Dur. Bunu kasten yapıyorlar değil mi bu topuklu çekimini?
Yani galiba öyle.
Değil mi? Evet. Yani aslında şimdi hiç insanlara bu ilginç geliyor. Devam edelim.
Dur. Bu da çok iyi. Bu da bu <laughs> ya bu duruş da çok iyi bu topuklarla falan. Çok acayip.
Topukluyla duruş genel olarak yani <laughs> çok zor bir şey.
Bu kaç santim topuklarınız?
Hayatta sadece durmak bile.
Galiba 9-10.
9-10.
Evet.
Ne diyor buna? Pont mu diyoruz? Bir şey diyoruz.
Punt. Evet. Punt.
Evet. Ama bu yani bununla bırak koşmayı kadınlar yürüyemiyor.
Ben depar atıyorum.
Ben Nişantaşı'nda bir kadın gördüm böyle. 5 kişi yürütüyordu. Karşıdan karşıya geçerken. Yani yürüyemiyorlar. Üzerinde duramayanlar var ama onu Instagram fotoğrafı için giyiyorlar. Siz bunda bayağı böyle dört dönüyorsunuz yani.
Ben 20 yıldır giyiyorum bu arada. Yeni bir şey değil.
Maşallah.
Yani antrenöre başladığımdan beri giyiyorum.
Maşallah.
Ve o kadar rahat depar atıyorum ki hani şu anda burada bile şuradan gidip koşabilirim.
Ha. Evet. Peki devam edelim.
<laughs> Öyle bir alışkanlık.
Evet. Aa, bu da nedir? Maçı aldık. Ha? Maçı aldık, evet. Müthiş. Peki burada tabii ki ya bu sizin hayat alışkanlığınız olması dışında bu topuklular, stilettolarla dolaşma. Burada bir şey de var mı? Bir kendinizi ifade edişinizde bunu seviyorsunuz. Bunu bir sembol haline getirmişsiniz.
Kesinlikle tek kadınım.
Hı hı. Tek kadın basketbol antrenörü Türkiye'de.
Tek kadın. Evet, yani Süper Lig'de Kadın Basketbol Süper Ligi'ndeki tek Türk kadın basketbol antrenörüyüm, head coach'um.
Hı. Müthiş, müthiş.
Başka yok ve ben staff'ıma da 2 tane kadın alarak birilerine örnek olmaya çalıştım ki kadın basketbol takımlarıyız. 14 tane takımımız var ligde ve hiç kadın yok. Yani hiçbir staff'ta kadın yok.
Hı. Hı.
Bunun için de orada da staff dediğimiz teknik ekip.
Staff dediğimiz zaman ne yani? Teknik ekibiniz, evet.
Teknik ekip.
Ama zaten basketbol terimleri kullanıyorsunuz. Bu açıdan o yüzden staff diyorsunuz. Çok iyi anlıyorum. Evet.
Ve şimdi orada bir kadınım ve bir kadını temsil ediyorum ve bence örnek de olabiliyorsam eğer orada da şık olmaya çalışıyorum. Bu benim tarzım, evet.
Hı.
Başka giyen de yok zaten. Yani yurt dışında da çok örnekleri var ama hiç bu kadar özen gösteren de yok.
Hı.
Ben sadece işte çok teşekkür ediyorum.
Siz bir kere çok şıksınız. Çok şıksınız ve belki şu yanlış anlaşılabilir. Siz erkek gibi giyinmiyorsunuz.
Evet.
Bu bizzat dünyanın çok önemli modacıları, kadınlar için tasarım yapan modacıları kadınlar için pantolon, ceket ve gömlek diktiler. Bir terziye de sorsak, bir modacıya da sorsak, efendim bu kadın erkek kıyafetimi giyiyor, giy bakalım bir kadın ceketi de bak bakalım bir erkek olarak nasıl duruyor üzerinde. Tamamen farklı tasarım. Pantolonlar farklı tasarım, ceketler, çünkü böyle tasarımcı arkadaşlarım var, oradan biliyorum. Tamamen yani bir erkeğin üzerinde etek gibi durur bir kadın ceketi.
Yani dediğim gibi çok teşekkür ediyorum.
Bunları özellikle söylemek istiyorum.
Çok sağ olun.
Yani çünkü bu şöyle şöyle söylemeler de var.
Çok değerli şeyler söylüyorsunuz.
Erkek gibi giyiniyor, altına da topuklu ayakkabı.
Evet. Bana çok dokunan bir laf bu gerçekten.
O değil sizin. Sizin yaptığınız o değil. Siz bir kadın gibi giyiniyorsunuz her şeyden önce.
Yani sadece zaten takım elbise denilince erkeklerin giydiği bir şey değil. Yani bugün siz benden daha iyi biliyorsunuz ama çok çok şık kadın takım elbiseleri var. Ve hakikaten de orada dediniz ya, o erkek gibi söylemi değil de güçlü bir kadın söylemi benim beni
Bu tamamen bir kadın. Burada bir kadın görüyoruz. Çok güzel bir kadın.
çok teşekkürler.
Bir kadın, güzel bir kadın gibi çok güzel giyinen bir kadın görüyoruz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sizi tanımaktan çok mutluyum.
Vallahi.
Peki ama bu aynı zamanda sizin gündelik bir tercihinizden bir sembole dönüşüyor.
Evet.
Bunu biraz anlatmanızı istiyorum.
Bu arada dışarı hayatımla içeri hayatım arası, ben sahayı içeri olarak görüyorum.
Hı.
İki tane bambaşka karakterim ve dışarıda da her zaman şık giyinmeye çalışıyorum zaten ama biz sabah akşam çift antrenman yapıyoruz. Sürekli spor kıyafetle dolaşmak zorundayız. Ama tabii ki de ciddi bir yere giderken, bir yemeğe giderken artık o sembol haline geldi ama o benim aslında hani sizlerin de o sahne kıyafeti. Benim de sahne kıyafetim bu, evet.
İş yeriniz burası sizin.
İş yerim aynen. İş yerimde sonsuz disiplinle oradaki o biraz önce gördüğünüz hareketler hepsi ben bir sürü oyuncuyla beraberim şu anda bu arada. Hani onların gerçekten içten gelerek, kapanarak, tamamen konsantre olarak olan şeyler olduğunu siz daha iyi görüyorsunuzdur. Onun için de dediğim gibi <clears throat> örnek olabiliyorsam ve bir tane daha kadın çıkarsa mesela seneye bir kadın daha baş antrenör olsun. Bu benim için en büyük gurur olur.
Bu arada eve gidip kardeşlerinizi, anne babanızı, eşinizi döver misiniz? Böyle bir şey.
<laughs> Hayır ya, dışarıda çok komik ve aslında sakin bir insanım ama orada öyle değil.
Yani hayır, benim gördüğüm bütün resimlerde çünkü dominant kadın dediğimiz zaman hakkı buyurgan, sert, disiplinli, yönetici. Ben bütün bunları sizde gördüğüm için yani özel hayatınızda herkes döver misiniz?
Yok.
Kediyi, köpeği, halıyı ve adamı ve anne babayı?
Allah korusun. Aman aman. Adamı. Yok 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 ya. Çok çok başkayım gerçekten. Özel hayatımla sahadaki hayatım arasında dünya kadar fark var. Çok tatlıyım ya.
Hayır öylesiniz, o kadar belli.
Hiç bu kadar agresif, sinirli değilim. Bu olaylardan sonra insanlar şimdi bir yere gidiyoruz, resim çektirmek istiyorlar falan. Şey demeye başladılar. Ya siz aslında çok tatlıymışsınız ya, hiç öyle orada çok sert duruyorsunuz ya falan diyorlar.
Hmm.
Diyorum ki ya evet, orası iş yerim. Ama
Evet.
Mesleki temsiliyet.
burası evet yani orada
Ama
Çok gurur duydum
öyle.
bir şirket yönetseydiniz
ama.
Çok teşekkür ederim.
mesela bu hep mantıklı olacaktı herkes için.
Yani evet.
Yani, değil mi?
<laughs>
Peki ona da alışık değiller insanlar. Kadın yöneticilere de alışık değiller.
Evet. Kesinlikle. Yani maalesef ben çok sıkıntısını çektim.
Değiller.
Ben 20 senedir bu ligde antrenörlük yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çok erkek Egomanyasının çok büyük olduğu bir maalesef bir camianın içindeyim ama ya bence de yok ama öyle
Bu heriflerin bir hegemonyası yok bence aslında. Yani günümüzdeki bu kaç bin yıllık bir mirası yaşıyorlar ve yaşatıyorlar, değerlendiriyorlar.
Toplumun var.
toplumun var bence.
Toplumun var.
Çünkü baktığın zaman bir iş yok heriflerde. Yani bu <laughs> mesela buyurgan tipler filan. Mafya hariç onlar hakkında bir şey söylemek istemem yani ama yani başıma bir şey gelmesin diye. Ama onun dışında yani bu kadar güçlü karakterler yok bunların arasında. Özellikle yönetici heriflerden söz ediyorum ve bütün dizilerde sümkürerek bakan tiplerden bahsediyorum.
Evet.
Sümkürerek dediğim diye suratlarını çirkinleştirip sert olduklarını sanan herifler var.
Hırıldayan.
Yani kadınlar çok daha güçlü aslında.
İşte ben de onu yansıtabiliyorsam eğer ve yansıttıysam ne mutlu bana.
Evet, kesinlikle. Hı.
Ama gerçekten de sadece görüntüde onlar güçlüler ama aslında biz çok güçlüyüz. Biz kadınlar olarak onlardan da her şeyi çok daha iyi yapabildiğimizi ben kesin düşünüyorum yani.
Evet ama bu güçlü imaja da gerek var. Yani ben ya şimdi ne kadar bir hayat tecrübem olursa olsun mesela yani size şöyle yaklaşamam. <laughs> Ne haber yavrum, nasılsın? Yani <laughs> canım benim. Çok beğendim seni.
Evet. <laughs>
Ben böyle bir şey yapamam size karşı yani. Biraz desturlu gelirim yani.
Evet, o bir genelde öyle oluyor.
Ama sonra da hemen şımarırım.
<laughs>
Yani biraz ilgi görünce de. Çünkü erkek de belki de bunu geri toparlamak isteyecektir. Bu yaşıyor musunuz bunu?
Evet.
İlk başta çekingen, sonra biraz ilgi görünce hemen taşları yerine koyalım.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Hani ben de
Geri vites.
Tamam ya, bu iş oldu.
bir bu durumu toparlayayım. Ha?
Evet, kesinlikle.
Var mı hayatınızda? Kimler bunlar? Kimler bunlar?
Yani geçmiş tabii şöyle bir o dediğiniz bir destur oluyor.
İş arkadaşları. Hı.
İş arkadaşlarım zaten hani çok hatta burada yöneticimizle beraberiz.
Hı.
Hani ben bir girdiğim zaman aman hoca geliyor dikkat edin. Bir öyle bir mod oluyor ya da bir otele girdiğimizde falan aman hocanın odasına bir bakalım var mı bir sıkıntı falan. Ama sonradan ya hiç <laughs>
Ne yaparsınız o zaman mesela? Abajuru birisinin kafasına fırlatmak falan. <laughs> Ha?
ya hayır kesinlikle asla.
Ha?
Oluyor ama sonrasında zaten o kadar.
Özür dilerim, o da önemli. Çünkü maçlara gidiyorsunuz, turnuvalara gidiyorsunuz. Burada otel odaları da önem kazanıyor. Şimdi bazen yöneticinin diyelim ki tiyatro turnesi, o da şeye benziyor biraz, turnuvalara benziyor.
Hı hı, aynen.
Tiyatrolar gidiyorlar, kalıyorlar. Şimdi bazen tevazu güzel. Yani tevazu diyorsun ki işte tamam mesela oyunun başrol oyuncusu ya da yönetmeni bir şey falan ama ne mütevazı adam. Fakat ne mütevazı dediğinde bunlar artık gittikçe daha iptidai şartlara sokmak değil. O zaten tamam ses çıkarmaz. O da aslında kurumun temsili açısından yanlış değil mi?
Doğru.
Yani sizin, yani niye mesela bu uçaklarda business diye geri zekalı bir bölüm var, perdeleri çekiyorlar filan.
Portakal suyu.
Ondan sonra inerken bunlar önden iniyor falan. O aslında o business tamamen business yani. Bir takım insanlar kendilerini ayrıcalıklı hissetsinler falan meselesi değil. Ya da konfor meselesi değil. Bir takım şirketlerin yöneticileri var. Ve onlar şirketleri temsil ediyorlar. Ve onlar o yüzden orada uçuyorlar. Adı üzerinde zaten çok mantıklı. Business o yüzden orası. Yani ben çok zenginim. Orası mesela bir de bazı artık pek yok first class var. Ben birçok seyahatte öyle business'ta oturup first class'ı görünce çok sinirim bozulmuştu. <laughs> Orada böyle arada bir yerde olup da böyle ulan buradan niye almadık, o kim oluyor ki filan. Halbuki business çok iptidai aptal bir şey. Yani sizi de güzel temsil etmeleri lazım. Kurumunuzu, sizin temsil ettiğiniz şeyin güzel temsil edilmesi lazım.
Kesinlikle. Evet.
Odanız o yüzden mi iyi ayarlanır?
En basit örneği dün başımıza geldi. Bizim idari menajerimiz odaya çıkıyor. Odada acayip bir sigara kokusu var. Benim odama çıkıyor. Diyor ki yani hani hocam bu odada kalamaz. Yani kalmaz. Çok titizim o konuda, sigara konusunda. Hemen değiştirelim. Ha, aşağı indik, hemen değiştirdiler odayı, bir şey yaptılar. Yani bu şu, asla ben çok şımarığım, şöyleyim ya da başka bir şey de değil. Bu tamamen ne olursa olsun. Örnek veriyorum, oyuncularla aynı katta kalmaz. Hiçbir teknik ekipten hiç kimse.
Öyle mi?
Tabii kalmamalı.
Neden geceleri böyle bir eğlenelim, odalarda toplanalım filan olmaz mı?
Aa, <laughs> yok yok. Ya onların bir özel...
Ha, sporcu bunlar ayol.
Bizde.
<laughs>
Yok.
Oho hayatım, bize sor.
Halbuki bizde ya.
Onlarda yaz saati var.
Tabii bizde çok kurallar çok fena.
Evet, evet. Oo.
Onlar da bizi, yani biz 7/24 beraberiz şimdi, bari otelde karşılaşmayalım, karşı karşıya gelmeyelim. Zaten idman günde 5 saat idman yapıyoruz, toplantı yapıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Hani bari orası onların özel alanı olsun diye biz özellikle böyle ayarlarlar ve değişik değişik kurallarımız var işte. Sporcu kuralları. Var yani bir şeylerimiz.
Ama bunlar ne tavuktur ayol.
Ya onda uyuyorlar.
Ay 10 bile değil ya.
Aa, keşke. <laughs> Ya şapşik.
Of. Ay bunlar 7.30'da uyuyorlardır ayol. Ay çok sıkıcı değil mi? Ne fena. O sağlığa zararlı, yararlı falan ya.
Evet
Ama hayata zararlı gibi.
ama öyle yaşamak zorundayız.
Evet.
Bu da bizim işimiz yani.
Evet.
Biz de işimize saygı göstermek zorundayız.
Evet tabii ki. Temsil ettiğiniz şey o kadar önemli ki. Peki burada başka bir sözünüz var, söylemişsiniz. Bu da çok önemli. Sizin temsilen yani görsel olarak ve davranış olarak temsil ettiğiniz çok önemli bir şey var. Bir kere siz bir federasyonun parçasısınız. Basketbol Federasyonu bu. Aynı zamanda tek Türk kadın baş antrenör olarak birilerine örnek olduğumu bildiğim ve o kadar insan beni izlediği için giyimime özen gösteriyorum diyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Ya bunun aslında aksi ne çılgın kadın, ne rahat kız, ne tatlı bir mütevazı çocuktan Aslında bir şey beklemezdik ama bu sözünüzden çok şey bekliyoruz. Burada büyük bir önem verme var.
Çok saygı duyuyorum çünkü yani gerçekten bizi izlemeye gelen insanlara da çok saygı duyuyorum.
Hı. Hı hı.
Televizyondan takip eden spor severlere de çok saygı duyuyorum ve sadece basketbol branşında değil bütün branşlarda çok fazla kadın olmadığı için bir tane kadın var, kim? İşte Selen Hoca diye birisi var dedikleri zaman yani gerek giyimimle gerek işte makyajımla neyse takılarımla, aa evet çok değişik bak ne kadar güzel karşımıza böyle çıkmış denmesini istiyorum. Onun için de çok özen gösteriyorum.
Bu videodan sonra hayatım değişti. 2300 olan takipçi sayım 150 bini, ha 200 bin oldu şimdi.
O 200 bin oldu. Sabah. <laughs> Oldu evet.
Evet bu bu zaten Kasım'ın 15'iymiş bu röportaj galiba. NTV Spor'da.
Doğrudur.
Ha, o zaman ondan beri 50 bin daha mı geldi? Şimdi buradan sonra da daha da şey. Peki bu samimiyete inanıyor musunuz? Bu takipçi samimiyetine?
Yani çok da inanmıyorum aslında ama bir de gerçek var. Gerçek, sayısal bir gerçek var.
Sayısal bir gerçeklik çünkü sizi fark ettiler.
Evet.
Ve buradaki tabii bu 2300'den 150 bine çıkması hangi ayakkabıyı giyiyor acaba diye moda severler tarafından bir izlenme değil. Bu tamamen aslında Türk kadınının yücelmesini, gönenmesini, güçlü olmasını isteyen farklı politik görüşlerden insanlar değil mi? Bu tek bir siyasetten de burada söz edemeyiz.
Evet. Kesinlikle.
Bakar mısınız? Ben eskiden yapardım. Şimdi hiç umurumda değil bu sosyal medyanın şeyi. Eskiden kimler takip ediyor diye bakardım fotoğraflarına. Ama bu daha Twitter'ın filan başlangıcı. Sonra milyonlar olunca zaten bakılamıyor. Ama bakardım yani bu kim? Nasıl bir görünümü var? Nasıl düşünüyor? Hatta arada seçip mesela bir hesaba da bakılabilir yani. O ne yaparmış beni şu takip eden kişi? Yani şeyi anlamak için.
Ben bakıyorum şu anda şahsen.
Bakıyor musunuz?
Bakıyorum çünkü çok biraz daha mesela İran'dan.
Aradan bir tane seçip mi bakarsınız mesela?
Yo direkt yani o şeye düştüğü anda bakıyorum.
Takipçileri evet. Hı.
Mesela özellikle son dönemde İran'dan, Azerbaycan'dan böyle çok yüksek bir takipçi gelmeye başladı.
Ha, çok önemli.
Ne oluyor dedim. Sonra onların kendi sitelerine girdim sizin dediğiniz gibi.
Ya. Ya.
Ve orada şöyle bir şey oluşmuş şu anda.
Ya.
O Türkiye'de güçlü bir kadın var ve kadınlar yüceltilmeli, kadınlar el üstünde tutulmalı.
Ya.
Herkes bu kadını örnek almalı diye milyon takipçisi olan İranlı fenomenler işte yani hiç bilmediğim çok ünlü isimler oradan hep beni koymuşlar, beni paylaşmışlar ve yapılan tek açıklama yani tek güzel şey bence orada güçlü bir kadın var ve kadın bir şeylere müdahale etmiş ve biz de böyle olabiliriz diye halk kendi kadınları bir ayaklanma yaşamış şu anda.
Ya.
Ve her gün yine oradan, yine işte Azerbaycan, İran o taraflardan acayip bir hikayelerini atıyorlar, beni koyuyorlar.
Şeydeki Avrupa'daki vatandaşlarımız.
Çok yok Avrupa'dan, yani benim şu anda yok.
Hı, hı, hı.
Türkiye ve İran olarak. Ya o da tamamen güçlü kadını temsil ettiğim için.
Ama herhangi bir genç kız, herhangi bir kadın, yaşlı ya da genç ayırt etmiyor ya da erkek takip edebilir.
Evet.
Çünkü o sosyal medyada takipler biraz dikkatli olunması lazım ama biraz da kişisel tercihler.
Evet.
Yani mesela hiç alakası yok, bambaşka bir işte fakat güçlü bir kadını takip edebilir. Bir genç kız örnek alabilir.
Evet. Alıyorlar ya, daha dün yolda otele girerken mesela gencecik bir kız lisede okuyormuş. Bambaşka bir basketbol değil de yani voleybolcuymuş. Hocam dedi, ben ne olur dedi, sizi çok örnek alıyorum. Ben de sizin gibi güçlü bir kadın olacağım dedi. Ya sokakta bir kadının bana, yani bir kızcağızın bana böyle demesi bile, ya dedim acayip mutlu oldum. Yani bu istediğim şey şu değil. Bir kadın var, topuklu ayakkabı giydi, koşturuyor sağdan sola. Bu değil, bunun arkasında bir 25 sene var. Ben 39 yaşındayım. Ortaokul 2. sınıftan beri basketbol oynuyordum. Sonra bıraktım. Antrenörlüğe başladım. Olimpiyat dahil, dünya şampiyonası dahil, A milli takım her yere gittim. Ama beni bu sene buraya getiren şey topuklu ayakkabı oldu baktığımızda böyle. Ama aslında geçmişi çok dolu ve vazgeçmemelerini söylüyorum. O kızcağıza da aynı şeyi söyledim. Bak dedim, hiç vazgeçme, tamam mı dedim. Oynarsın oynamazsın, seni takıma alırlar almazlar ama ne olur vazgeçme dedim. Kızcağız da tamam abla dedi, gitti. Yani böyle.
Siz kimleri takip edersiniz? Mesela İlber Ortaylı, Celal Şengör, Teoman.
İlber Ortaylı.
Evet.
Teoman'ı takip etmiyorum.
Aa, peki.
Özür dileyerek. Var yani hani takip etmiyorum.
Celal Bey, Celal abi, Celal Şengör. Takip etmiyorsunuz.
Daha doğrusu ben bu olay olana kadar sosyal medyamla hiç ilgilenmiyordum bile. Yani oralara çok girmiyordum. Bir Twitter hesabım var ama o da açık bile değil, yani çok kapalı. Oradan sadece haber okurum.
Hı hı.
İnsanları takip etmiyorum kimseyi. Oradan düşen haberlerin hepsini okuyorum ve giriyorum. Sadece bu olay çıktıktan sonra ne oluyor diye artık girer oldum. Daha fazla yoğun bir şekilde girer oldum. Ama yani bu olay da bir ay oldu. Bir ay öncesinde dediğim gibi 2000 takipçili kendi kendine savaşan bir kadındım yani ben.
Hı hı.